E, kripto yatırımcısının acaba yeni nesil altın mı diye zaman zaman konuştuğu Bitcoin, bir bakalım. Tabii e, arzının kısıtlı olması sebebiyle böyle yorumlar da yapılıyor bazen ama yeni bir A T H gördük. İşte yüz on binin üzerine kendini atan bir Bitcoin karşımıza çıktı geçtiğimiz hafta. Hareketliydi. Dominans yüksek. Altcoin'lere fırsat verecek mi Bitcoin? Biz de yayınlarda konuşmaya çalışıyoruz. İşte Ethereum çok gerisinde kalmış, iki bin altı yüz dolarlara kadar geldi. Orada işte bir takım güncellemeler karşımızdaydı ama neler bekleyeceğiz Bitcoin özelinde?
Valla Trump ve e, hani Elon Musk sağ olsun Bitcoin'cilere e, çok büyük destek verdiler bilerek ve isteyerek belli. E, ve e, Bitcoin fiyatları zaten yükseliş trendinde olduğu bir süreçte tam düzeltmesini beklediğimiz yer yetmiş beş binlerde tamamladıktan sonra yüz dokuz yüz onlara kadar ulaşan bir yapı. Daha önce gördüğü tepe, zirve buralar zaten. Şimdi şöylesi bir geri dönüş normal şartlarda yüz on üzerinde yüz yirmi beşlere kadar bir gidişi gösteriyor. Fibo olarak da kanal direnci olarak da. Eğer hakikaten hareket yüz on üzerinde güç kazanıp yüz yirmi beşlere uzanabiliyorsa bir sonraki hedefimiz çok daha dramatik. Ee, çünkü bir Fibo seviyesi e, yüz elli e, binlere kadar, e, yüz altmış binlere kadar bir hareket potansiyeli masaya gelmeye başlıyor. Onun için hani altının yerini alır almaz onu zaman gösterecek ama A B D hazinesinin kendi içine almaya gayret ettiği teminat olarak ya da ödemelerin artık Bitcoin üzerinden de yapılabilir olması üzerine yapılan çalışmalar vesaire hepsini bir tarafa koyuyorum. Bu grafik bana e, yüz stoplu bir yüz on üzerinde yüz yirmi beş potansiyel vaat eden bir Bitcoin grafiği gösteriyor. Ama yüzün altına geçiş başlarsa tekrar yetmiş beşlere doğru bir hareket potansiyeli alım fırsatı olarak belki kullanılabilir. Bir uyarıyla bitirelim bu bölümü. Yalnız altcoin'leri trade ederken ki bugün isim vermeden konuşacağım, basına da bir haber düştü.
Hı hı.
Ee, lütfen e, bu altcoin'lerle ilgili yatırım yaparken çok dikkatli, temkinli ve seçici olmakta fayda var.
Hı hı.
Ee, bunu birçok yerde konuştuk, birçok yerde söyledik. Bitcoin, Ethereum vesaire tamam da blockchain teknolojisini kullanan, kabul görmüş, A B D hazinesi tarafından bile kabul görmüş varlıklara bir şey diyemiyorum ya da onların E T F'lerine.
Hı hı.
Ama o kadar altcoin'in arkasında ne olduğunu bilmeden bir günde sıfırlanabilme riskinin de masada olduğunu unutmamak gerekiyor sevgili Gözde.
Yasa dışı bahis operasyonundan mı söz ediyorsunuz bugünkü?
Aynen. Ee, onun için tabii birçok şey var. Onun için e, özetle çok dikkatli ve temkinli olmakta fayda var. Ee, buradan amacımız kimseyi tenzih etmek değil ama altcoin'lere yapılan yatırımların yüzde sekseni doksanı, ben söylemiyorum bunu, uzmanları söylüyor, zaman içinde sıfırlanabilir.
Hı hı. Evet.
Bu uyarıyı bir kez daha hatırlatmış olalım.
Projesi önemli. Dolayısıyla iyi analiz etmek orada e, önem arz ediyor diyorsunuz.
Neyi aldığını bilmeden almamak, sadece kar odaklı olmamak gerekiyor.
Projesine bakılmalı. Şimdi hemen geçelim buradan S and P beş yüze. Orada şöyle açtım bir baktım. Yükseliş hareketi var. Ee, dün kapalıydı. beş bin sekiz yüzün üzerinde. Hatta beş bin dokuz yüze kadar gelmiş, beş bin sekiz yüz doksanda. Ee, yarın Nvidia'nın finansalları önemli olacak. Bugün yüzde üç artışı. Microsoft, Google yüzde ikiye yakınca artıda. Şöyle bir ısı haritasına baktığımda yeşiller içerisinde bugün Amerikan piyasaları ama S and P beş yüzde neler bekler bizleri? Bu arada Nasdaq'ta vadelilerde yükseliş yüzde ikiye kadar yaklaşmış. yirmi bir bin üç yüz on yedi puanda.
Nvidia'nın bilançosu vardı.
Tabii Nvidia'nın yarın açıklayacağı, açıklayacağı rakamlar yol gösterici olacak. Artık Nvidia'yı aldık, ayrı bir parantez açtık. Çünkü ne dedik geçtiğimiz yıl? Tek başına bir şirketin piyasa değeri Avrupa'daki şirketlerin kat ve kat katına ulaştı. Ama Çin tabii bir yandan yeni atılımlar, DeepSeek rüzgarın arkasına almıştı. Neler deriz S and P beş yüz endeksi?
Paranın merkezi Amerika olduğu sürece e, marketin büyüğü Amerika demeye devam edeceğiz. Çünkü Çin borsasının geldiği hali görüyorsun. Toparlanmaya çalışıyor.
Zaten onlar da onlar bizim çiplerimizi aldılar. Bizim çiplerimizi kullandılar. Bizim yasağımız vardı. Nasıl bunu yaptılar? İşte Hindistan üzerinden mi yaptılar?
Yani
Ee, buna ilişkin aslında sistem etmişler.
ne kadar güçlü olursan ol, sermaye piyasalarını derinleştirmezsen, istikrarlı ve güvenli hale getirmezsen başarı şansın o derece yüksek olmuyor sevgili Gözde.
Hı hı.
Niye Çinli şirketler gelip de Amerika'ya açılmak istiyor? İşlem yapmak adına daha önce Alibaba'da gördük vesaire. Birçok şirket gelmek istedi Amerika pazarına. Çünkü dünyanın en kabul görmüş, en şeffaf borsaları ve en derin borsaları Amerika borsaları. Ve hani tahvilleri bir tarafa koy, doları bir tarafa koy, borsasıyla da bir güç Amerika ve o gücün nasıl bir geri dönüş yaptığını görüyoruz. Onca nakitte olan büyüye rağmen ciddi bir geri dönüş. altı binlere doğru. dört bin sekiz yüzleri gördükten sonra şu bariyeri aşmalı demiştik. Aştı.
Hı hı.
Darısı başımıza.
Bu arada artık yılbaşından bu yana kayıplarını telafi etti sanıyorum. Yani yüzde bir, yüzde iki kalmıştı.
Yani tabii ki altı bin yüz ellilerden dört bin sekiz yüze düşüş, Trump etkisi.
Bugünkü yükselişi telafi ediyor. Hı hı.
O Nisan e,
Bu yıl başladığı noktaya geri geldi.
neredeyse hemen hemen.
Hı hı.
Şimdi kırmaması gereken bölge burası. Yani beş bin altı yüz elli, beş bin yedi yüz. Tüm ortalamalar orada bak. yirmi bir, elli, iki yüz, yüz günlük, altı yüz günlük, yüz elli günlük ortalamaların tamamı ama tamamı burada. Bir şey oldu ama elli günlük, iki yüz günlüğü kırmıştı. Tekrar elli günlük, iki yüz günlüğü yukarı kırdı. Fake olarak kaldı. Aynı D A X'taki gibi. Darısı başımıza.
D A X'ta bu arada bu yıl yüzde yirmilik kart var. S and P beş yüz daha yılbaşından bu yana kayıplarını yeni telafi etti. Hatta binde üç artıya geçmiş.
İşte Lagarde diyor ya, Amerikan varlıklarından kaçışı biz artı olarak kullandık. Bunu gelin şimdi fırsata çevirelim. Lagarde onu söylüyor.
Benim stopum belli. beş bin altı yüz, beş bin yedi yüz. Kırıldığı an gene başlarız strese. A B D borsaları paralelinde ama orası kırılmadan altı binin de üzerinde altı bin yüz elliler hatta altı bin beş yüzlere doğru bir hareket potansiyeli diyelim ve bize geçelim.